Merhaba, dünyamıza hoş geldiniz. Podcast tadında vloglarla karşınızdayız. Bu arada like yapmayı, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Part üç. Bizimkisi bir gaz hikayesi. Evet, işte bu karelerde biz varız. Ben ve sevdiceğim Fulya. Bu ilk beraber çekildiğimiz fotoğraf. Bu ilk onu çektiğim fotoğraf. Bu ilk beraber tasarladığımız Instagram fotoğrafı. Bu Amsterdam'da bisiklet yolculuğundan, bu pizzada dondurma yerken, külahsız dondurma, Bolonya'da gezerken yağmurlu bir hava, beraber dövme yaptırırken, beraber marka kurarken, beraber boya yaparken, tekrar boya yaparken, beraber gemi kullanırken, beraber kitap yazarken. Sonra dedim ki bu benim ruh eşim ve ona Milano'da evlenme teklif ettim. Danslar. Çok da güzel dans ediyorum. Hey o. İşte düğün fotoğraflarımız. Çocuklarımız. Bir öpücük. Salına salına yürüyoruz. Bir öpücük daha. Ve Milan hayatımıza girmeye karar veriyor. Bu Milan ve bizim hikayemiz. Herkese yeniden merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda Milan'ın gaz problemleri sonrasında gittiğimiz ALAÇATI tatili, Milan'ın ilk yüzme denemesi, bitmeyen bir yol macerası ve minimum ve minimum buna benzer bir sürü şey bu videoda sizlerle. Oğlumuz bir loop'un içerisine girdi ve hiçbir şekilde susmadan ağlama başarısını gösteriyordu. Benimse görevim onun dikkatini dağıtıp ağlamamasını sağlayıp pozitif bir zaman geçirmesini sağlamaktı.
Dön özüne. Bağır hadi. Bak nüfus müdürlüğüne gidiyorum. Milan Evren yaptıracağım.
Evet, bence oğlumuz bu ismi beğendi. Size Milan'ın isminin koyuluş hikayesinden bahsetmek istiyorum. Eşim Fulya ve köpeklerimizle kaliteli, seviyeli bir zaman geçirirken Milan hayatımıza girmeye karar verdi. Çok mutlu olduk, köpeklerimiz de öyle. İşte ben o zaman Milan'ın ismine karar vermiştim çoktan. Tabii ki de ismi Küntay olacaktı. Bu fikri arkadaşlarımız da çok beğendi. Hatta Funda bayıldı. Annem fikri ayakta alkışladı. Babam da öyle. İsmi kutladık. Ama sonra bu isim yerine bizi evliliğe götüren şehre aşkımızın adını vermeye karar verdik. Aşkımızın adı Milan'dı.
Peki Milan Hamza Evren yaptırayım. Milan Hamza Evren. Bir de şunu dinle. Bir de şunu dinle. Kadir Milan Evren. Bu nasıl? Sert bir isim.
Milancan yaptırayım.
<laughs>
Bunu beğendin. Bunu beğendi. Can eklettiriyorum.
Can tabii.
Milan Can Evren.
Devamında olması gereken bir eklenti zaten.
Milan'ımız büyüdü ve annesiyle gezmelere gidiyor. Gezmelerinde de bol bol gaz çıkarmaya çalışıyor. İlerleyen günlerde annemiz Milan'ı osurma havuzuna götürmeye karar verdi. Bu hemşiresi hanımefendi, ona yüzmeyi öğretecek kişi. Miloş'umuz havuz için hazırlanıyor. İnsanın bir çocuğu olması hayatta tadabileceği en güzel duygulardan biri. Öyleymiş yani.
Gaz, gazı olmasa hep mutlu. Hiç şeyi yok.
O yüzden onunla yaptığım her aktivite beni hayata biraz daha bağlıyor. Bu arada eşim yine bir prenses adeta. O uçuş uçuş pembe kıyafetiyle yine günüme güzellik katıyor prensesim. Ona her baktıkça keşke onunla beraber küçük bir aşiretimiz mi olsa diye düşünüyorum. Aşiretimizin ağası kafasına simidi geçiriyor. Bu havuz öyle bir havuz ki Milan'ın ilk yüzme deneyimi ve gaz salınımı için gerçekten ona yardımcı bir aktivite. Bana da yeni bir eklenti paketi geldi. Evladımı görünce garip garip sesler çıkartıyorum. Kendimden geçiyorum. Allah'ım sana şükürler olsun.
Gel buraya. Hadi gel.
Bu çocuk çok şaşkol olsun.
Gel.
<laughs> Milan daha iki aylık olmasına rağmen geri geri yüzmeyi öğrendi. Dünyalar güzeli eşimin bugün seti var. Ben bugün dadıyım. Erkek, seksi bir dadı. Seksi erkek dadılar aslında çok iyi gaz çıkarıcılardır. Ben de öyleyim. Zamanında merdiven altı spor salonlarında yaptığım sporlar şu an etkisini gösteriyorlar. Kaslıyım. Arada anneyi de gözetlediğimiz oluyor. Annemizi seviyoruz. E, Miloş'umun dinlenme saati yaklaştı. Onu yatağa yatırdım ve emziğini ağzına iliştirdim. Annesiyle görev değişimi yaptık. Milan racon kesmeyi çok seviyor. Sert bakmaya bayılıyor.
Milan Başkan annesinin kucağında sakinleşmeye çalışıyor. Bir önceki videoda da söylemiştim. Ona besteler yapıyorum. Sinan Akçıl'ın besteleri gibi. Sanırım bu şarkı benim bestelediğim bir şarkı değil ama repertuarımda var. Bestemden sonra Milan sakinleşemiyor. Annesi onu sakinleştirmeye çalışıyor.
Ne? <laughs> Vermiyor mu? Anlatmayacak mısın anneye? Alayım anlat ya. Evet evet. Yok. Anlatsana. Anlat. Sonra?
Onu tatile götürmeye karar verdim.
Hızlı bir zaman atlamasıyla bebekli köpekli ilk tatilimiz.
Ve o da vlog çekmeye karar veriyor.
Dananam. Bu o ağız efektlerim de benim. Bir dakika bulamadım. Burada bir adet Milan Bey. Çoraplarını çıkarmaya çalışan. Burada bir adet baba. Burada Tarçın ve Wendy. Ve ben. Çeşme'ye gidiyoruz.
<laughs> Vlog burada bitti. Devamı bende. Teşekkürler çabaların için Fulya. Bu beraber çıktığımız ikinci uzun yolculuk. Yol bitmek bilmiyor. Bazen nöbetler geliyor. Karım bu yolculuklarda artık arka koltuğu tercih ediyor. Yanımda sevgili Tarçın var. Karımın yokluğunu asla ve asla hatırlatmıyor. Eskiden elektronik müziğe bayılırdım. Şimdi Baby Shark dinlemeye bayılıyorum.
Shark do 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 Grandma shark do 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 Grandma shark do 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 Grandma shark.
Uzun süreli bebek şarkılarını dinlemek size iyi gelecek.
Grandpa shark do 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 Grandpa shark do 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 do.
Oğlumuzun kakası geldi.
Bitmeyen yolculuklar. Şu an kaka molasındayız. Bekliyoruz. Bu bir dramdır ama artık dramdan zevk alıyorum. Yolculuk sırasında oğlumuz abaküsle benzinin ne kadar yaktığını hesaplıyor. Evet, sonunda Alaçatı'ya vardık. Bu arada neden drone çekimi diyorsunuz? Hemen açıklıyorum. Eşime doğum gününde drone hediye almıştım. <laughs> Bu hediyeyi hiç sevinmedi. O yüzden drone benim oldu.
Ben de boş zamanlarımda drone'u ziyan olmasın diye kaldırıp bu şekilde çekimler yapıyorum. <laughs> Bu drone'un hatırası çok büyük. Size o hatıradan bahsetmek istiyorum. Bundan yaklaşık iki sene önce bir tatile çıkıldı. O tatilde ilk kez eşim hediyesini denerken dereye düşen drone'u tur rehberimiz Hamzullah abi kurtardı. Eşim kaliteli vakit geçirmeye bayılıyor. Ben de ona böyle zamanlarda kameramanlık yapıyorum. Bir akvaryumdaki melek balığını izlemek gibi onu izlemek.
Dön bakalım.
Ona direktifler vererek göz zevkime ekmek banıyorum adeta. Tabii ki daha sonrasında ben de havuza girdim. Eşim beni görünce bir o kadar mutlu oldu. Hatıra fotosu da çektirdik sağ olsun. Milan bu sefer de Alaçatı'da kiraladığımız evin kirasını hesaplamaya çalışıyor.
Bak.
Burada da sevgili eşim ve oğlum salıncakta sallanıyorlar.
Kim var oğlum orada?
Eşim mutlu.
Çocuk adam.
Milan'ın gaz problemleri yavaş yavaş geçmeye başladı.
Girelim mi denize çocuk adam?
Prensimizi ilk kez denize sokmaya karar verdik.
Milan Bey. Milan Bey. Bak kamerayı çıkardım.
Aslında bu tatilin amaçlarından bir tanesi de Milan'ın havuzda öğrendiklerini denizde uygulayabilmesiydi.
Mehmet bir dur ya. Tonti. Tonti.
Dedesinin kucağında mutlu bir bebek, annesine gülücükler gülücükler. Bir aile fotoğrafı daha burada çektirdik hatıra manasında. Oğlum burada iki aylıksın. Miloş'la annesi geziyor. Tatilimizin son gününde çalışırken maruz kaldığım manzarayı sizle paylaşmak istiyorum. Annem, bu babam. Annem sıkı bir Elvin Levinler hayranı. Bütün yoga hareketlerini ondan <laughs> öğrendiğini söylüyor.
Çok güzel hareketmiş bu. <laughs> Ne işe yarıyor? Alkış yapıyor adam. Bitti mi? Çok yoruldum ama. <laughs> Dikkat et, çok yapma. Hemen karnı şey oldu, içine geçti.
İyi maşallah. Kaslı yapıyorsun.
Vlogumuzun sonuna geldik. Umarım vlogumuzu beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Yazdığınız yorumlar gerçekten bizi motive ediyor. Hepinize teşekkür ediyoruz. Esen kalın. Bye.